Selamünaleyküm, merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Sizi gece gece bir beş binlik yapayım. Olur mu? Yeni kuşlar getirdim. Şimdi sizlere onları tanıtacağım. Sadece bir beyaz kadro çıkartalım. Burada arka tepe bir tane beyazımız var. Yakışıklı. Bir. Burada bir dişimiz var. İki. Kümesten geldi abi bu kuşlar. Kümesten zaten bembeyazlar. Beyaz bembeyaz. İki. Erkek galiba. Üç. Paça takımına bakın. Sadece bir beyaz kadro çıkartayım. Genç bir beyaz. Dişiye benzer. Dört. Oyunlu abiler, oyunlu kuş. Anladınız siz onu. Beş. Şurada benim için sorun değil. Gözün, göz, gözüne vurmuşlar galiba bir gözüne. Bu da dişiye benzer. Genç bir beyaz. Altı. Başka. Sadece full beyaz çıkartacağım abi size. Yedi. Bakın güzelliğe bakın. Stres yapma. Sekiz. Başka. Dokuz. On. On bir. Makaslı bir tane dişi beyaz on iki. Başka da beyazım yok elimde. Alın size full beyaz kadro abiler. Alın size full beyaz kadro. on iki tane süt beyaz abiler. on iki. Kaçıran üzülür. Vallahi ay parçaları gibiler. Ay. Kaçıran üzülür, kaçırmayın. Üzülmemek için kaçırmayın. Bakın şu beyazın dişinin güzelliğine bakın.
on iki tane. Kaç lira diyelim bunlara? Aa bak o da oyunlu ya. Makaslı da, makaslı dişi de oyunlu. O haliyle bile vuracak yani. Abiler bir şey söyleyeyim mi? Hızlı gitsin. Hızlı gitsin. Hızlı bir rakam söylemem lazım. Git. Güzel bir rakam söyleyeyim ki hızlı gitsin. Videoda çok uzun olmasın. Bunların hepsi sadece Bunların hepsi sadece beş bin, beş bin abi al. Sizi gece gece beş binlik yapayım ben. Sizi gece gece beş binlik yapayım. Bunların içinde oyunlar var abi. Bakın bunların içinde sökük olanlar var. Ya evladım Allah aşkına bir rahat ver ya. Bak kapalı da kapalı burası ya. Lütfen ya. beş bin abi, beş bin. Tanesi beş yüz liraya gelir. İki tanesi de hediye olur. Gözümüzün görmediği kuş olur içinde. Sıkıntısı olan kuş olur. O da ee, bu rakama, bu rakama gözünüze batmaz yani, öyle söyleyeyim. Nihayetinde toplu kuş satıyoruz. Gördüklerimiz oluyor, görmediklerimiz oluyor. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Kuşlarımız bunlar abiler. Bu rakama, bu fiyatlara bu kuşlar çok uygun abi. Alın, kaçırmayın.